Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz sinek kapan bitkisi, Venüs flytrap yani etobur bitkinin bir yaşındaki fidesini ve tohumunu toprakla buluşturacağım ve tohumunu çimlendirme aşamalarını sizlerle aşama aşama yapıp ve bu işlemi yapmak isteyen arkadaşları da bir örnek olması için aşama ve kademe olarak hangi aşamaları yapmamız gerektiğini tek tek paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar Venüs flytrap tohumunun videosu kanalda var. Ekim videosu. İşlem olarak doğru, aşama ve kademe olarak doğru. Yalnız tohum olarak yanlış. Nasıl yanlış? Çünkü bana Venüs flytrap tohumu diye satın aldığım bir tohum geldi. Ben de onun gerekli tüm aşama ve metotlarıyla nasıl isteniyorsa tüm yapılması gereken işlemlerini yaptım. Ve bir ay yakın onu güzelce gözüm gibi baktım, büyüdüm. Sonra tohum büyüdükçe Venüs flytrap olmadığını anlamaya başladım. Çünkü başta bildiğiniz gibi tohumlar hepsi iki yaprak şeklinde çıkıyor ve sonra da ağaç ya da farklı bitki tohumu ya da çiçek tohumuysa kendi genetik yapısına şekil alarak farklılaşıyor. Fakat Venüs flytrap'ta ben bunu göremedim. Göremedim önceki alıp ektiğim tohumda. Sonra internetten tohumu çekip hani Google Lens üzerinden bu ne tohumu, bana ne göndermişler diye araştırdığımda bayağı yabani ot, yabani çiçek tohumu çıktı. Ben bunun resimlerini çektim. Site sahibine gönderdim ve çok üzgün olduğumu, bir aydır o tohuma emek verdiğimi ve tohumun farklı çıkmasını beni çok üzdüğünü söyledim. O da çok özür dileyerek hemen size yeni tohumu gönderiyoruz dedi ve gönderdiler. Sonra getirdim arkadaşlar, onu da güzelce diktim. Baktım, olabilir, insan halidir, karışıklık olmuş olabilir, çok yoğun sipariş veriyorlardır, farklı alıcının tohumunu farklı alıcıya göndermiş olabilirler diye. Çok kızmadım, sinirlenmedim. Sadece üzgün olduğumu belirttim. Onlar da bana hemen yeni tohumu bir gün içerisinde elime ulaştırdılar. İstanbul'dan İzmir'e. Çok da mutlu oldum ne kadar ilgili oldukları için. Ama daha sonrasında tohumu diktim. Şehir dışına çıkmak zorundaydım. yirmi yirmi beş gün dışarı çıktım. Geldiğimde karşılaştığım sürpriz şu oldu. Tohum aynı tohum arkadaşlar. Bir önceki ot tohumu ve bugün yine tekrar onlarla yazışmalarımı sürdürdüm. Böyle bir şey olmayacağını, tohumu üreticiden aldıklarını falan söylediler ama ben çok üzüldüm. Daha sonra ben şey yaptım. Etobur bitkim ve Venüs Flytrap'ın Türkiye'deki satıcı ve distribütörü olan arkadaşlara ulaştım. Oradan tohumumu ve bir yaşındaki bitkimi aldım. Şimdi gerçek Venüs flytrap tohumu umarım budur ki kendi sitesinden aldım ve bir yaşındaki canlı bana şeyini gönderdiler, bitkiyi. Şimdi onun ekimini yapacağız arkadaşlar. Sonra yine takibini sizlerle paylaşacağım. Venüs flytrap nasıl? Öncelikle arkadaşlar bana gelen talimat şöyle bir poşet içerisinde Geldi. Bakın şöyle bir poşet içerisinde geldi. Şuradaki bitkimiz bir yaşındaki çift kol bitki. Çift kol olarak almıştım. Bu da tohumumuz şu anda paketin içerisinde. Şimdi önce bitkinin dikimini yapmamız gerekiyor. Onun dikimini yapalım. Daha sonra da şeyi diğer tohumların dikimini yaparız. Bitkimiz bu arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce, sakince ve nazikçe açayım. Şöyle açtım. Bakın. Şimdi bitkiyi oradan incitmeden almak için poşeti de yırtıyorum. Şöyle çıkarıyorum ve bitkimizi oradan aldık. Şöyle peçeteye sarılı olarak Venüs flytrap'ımız geldi. Bu gerçek bir bitki. Bakın kıskaçı bile şurada var. Şurada da var. Yeni oluşmuş. Buradaki de daha ucunda yeni oluşmak üzere. Bitkimiz geldi. Şimdi önce onun dikimini bir yapalım arkadaşlar. Daha sonra da tohumların dikimini yapacağız. Şimdi şöyle ben toprağı hazırladım. Toprağı nasıl hazırladım? Toprak da bu paketin içerisinde geldi. Talimatlara uygun olarak toprağı saf suyla, içme suyuyla bir güzel karıştırdım, nemlendirdim ve hazır hale getirdim. Hazır hale getirdikten sonra toprağı dört beş saattir dinlendirdim. Bir gün dinlendirirseniz daha faydalıymış. Fakat ben bitkiyi çok küçücük olduğu için çok bekletmek istemediğim için dikmek istiyorum. Şöyle bitkimize bir yer açalım. Şurada küçük bir yer olsun. Bitkimizin dikimini yapalım. Orada söylenilen talimat, önce bitkinin dikimini yapın diyor. Peç, ıslak peçeteye sarılı olarak size gönderdiğimiz bitkinin saksının tam ortasına köklü bir şekilde dikimini yapın. Bakın şurada bir tanesi siyahlaşmış. Bu artık şurada da bir şey var. Siyahlaşma. Bakın size de gösteriyorum. Yani ileride bununla ilgili videomda delil olsun. Çünkü sonradan satıcılar ve şeyler bunu kabul etmiyorlar. Sanki biz alıp da inkar etmişiz ya da alıp da ürünü kötülemişiz gibi oluyor. Şu anda bitkimizi tam toprağın ortasına şöyle şu şekilde yerleştiriyoruz. Toprağı söylediğim gibi siteden aldım. Bu toprağa özellikle dikilmesi gerekiyor. Torflu, perlitli ve mineral değeri düşük bir toprak. Çünkü Venüs flytrap'lar mineral değeri yüksek topraklarda e, pek yaşamıyorlar. Zaten etobur oldukları için, zaten bataklık bitkisi olduğu için sıcağı ve suyu seviyorlar. Bu şekilde bitkimizin, küçük bitkimizin dikimini yaptık. Şimdi tohumlarımızın dikimine geliyoruz. Tohum dikimi nasıl? Şurada talimat var arkadaşlar, okuyayım. Toprak karışımını diyor bir kaba dökün, su ile iyice karıştırın. Kahverengi toprak siyah ve koyu renk dönene kadar karıştırmaya devam edin. Mümkünse on beş otuz dakika karıştırın. Bir gün dinlendirin. Asla gübre kullanmayın. Gübre gibi mineral içeren topraklarda kesinlikle bitkinin dikimini yapmayın. Çeşme suyu asla kullanmayınız. Çözülmüş Minerali az olan su çeşitlerini kullanmalısınız. Saf su, akü suyu, ütü suyu, klima suyu, yağmur suları bu bitkinin sulaması için uygundur diyor. Toprağı saksıya doldurun. Öncelikle size gelen hazırladığınız ıslak nemli toprağı saksıya doldurun. Size gelen yavru bitkiyi öncelikle kağıt havludan çıkararak saksının ortasına dikin. Dikim işlemimiz bittikten sonra tohumları toprağın üzerine saçın, asla gömmeyin. Su ile spreyleyin. Saksınızı kilitli poşetine yerleştirin. Bir iki parmak yüksekliği olacak şekilde su doldurun. Poşeti kilitleyin ve derin bir kaba koyup kabı streçleyebilirsiniz. Ya da eğer kilitli poşetiniz yoksa saksıyı bu şekilde derin bir kaba koyup üzerini streçleyerek hava sera ortamı oluşturabilirsiniz diyor. Tohumlar ne kadar çok ışık alırsa o kadar hızlı çimlenir. Direkt yakıcı güneş ışığına maruz bırakmayın diyor. Çimlenme tamamlanana kadar toprak daima hafif ıslak olmalıdır. Ara ara su püskürterek nemini sağlayabilirsiniz. Sık sık kilitli poşeti açarak havalandırma işlemini yapmalısınız. Isı derecesi yirmi dört ile otuz iki derece arasında tohumların çimlenmesi için ideal bir ısıdır. Bu sıcaklık değerleri dışındaki ortamlarda çimlenme süreci uzayacaktır. Çimlenme olduktan sonra iki hafta sonra yavaş yavaş kilitli poşetin ağzını açın ve zamanla tamamen poşetten çıkarın. iki üç hafta sonra bitkiyi yavaş yavaş gün ışığına alıştırın. Unutmayın, bitki yetiştirmek zahmetlidir. Zaman ve emek ister diyorlar ve ayrıca da şunu söylüyorlar arkadaşlar. Bitkinin çürümemesi ve küf oluşmaması için her gün mutlaka bir üç ya da beş dakika kilitli poşeti açın, havalandırın ve havalandırmayı yapın. Bu şekilde talimatları bize göndermişler. Şimdi bu da bizim tohumumuz. Söylediğim gibi kendi sitesinden satın aldım. Şimdi onun da dikimini yapalım. Şöyle arkadaşlar, evet, şöyle saksının içerisinde üzerinde açılımını yapıyorum. Herhangi bir şekilde tohumlar yerlere dökülmesin diye çok dikkatli bir şekilde açıyorum. Bakın şu tohumlarımız bunlar arkadaşlar. Şimdi bunları saksının şöyle etrafına serpiştirelim. Kağıdımız boşaldı. Venüs flytrap bitkimizin ve tohumlarımızın dikimini yaptık. Sonra kilitli poşetimizin içerisine şu şekilde saksımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle, evet, aşağı yukarı bir çay bardağı suyu alıyor. İki bardak aşması için şey iki parmak. Bu şekilde kilitli poşetimizi kapatıp sıcak bir ortamda tohumlarımızın çimlenmesini ve Venüs flytrap'ımızın güzel bir şekilde yeşermesini sağlayacağız. Şu anda bitkimizin dikimini yaptık. Bitkimiz ve tohumlarımız bu şekilde. Ee, şu an anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hayırlı ve sağlıkla kalın. Hayırlı ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı, paylaşmayı, güzel yorumlarınızı ve düşüncelerinizi videoların altına bırakmayı unutmayın. İyi akşamlar.